Sesleri duyuyor musun? Banyonun oradan sesler geliyor. Kurt mu var? Wow. Bence kurt değil o, başka bir şey Ege. Gel, yavaş yavaş yürüyelim Ege. Böyle ağır adımlarla. Ege böyle yürüyorsun bak bak. Ege böyle. Aa! Ayak salladı Ege, gördün mü? Ege bu ne? Korkuyor musun? Korkma. O zaman önden ben gideyim, olur mu? Yavaş yavaş. Gel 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 gel. Gel Ege gel. Aa Ege. Ne oldu? Kimse yok sanki. Aa, aa, aa. O neydi ya? Ege. Aa, Ege gel gel. Ege, Ege şeyimizi alalım. Senin havuzda kullandığın var ya. Neydi onun adı? Makarna, makarna. Onu alalım gel. Gel Ege gel. Bu elinde dursun senin, tamam mı? Ege bak, bu elinde dursun senin. Tamam mı? Tut bunu. Geç. Oh! Ege! Banyoda biri var oğlum. Ayağını çıkartıyor. Aa! Geç önden gel. Gel. Gel beraber gidelim. Beraber gidelim Ege. Ay! Aman Allah'ım. Ne oldu? Ne oldu? Aa! Banyodan çok sesler geliyor. Gelemiyoruz. Ege. Yavaş yavaş gidelim gel. Gel. Korkmayalım Ege. Cesaretimizi toplayalım, olur mu? Çak. Çak. Korkmuyoruz biz. Çünkü çok güçlüyüz değil mi Ege? Yaşasın. Çünkü sen bir Hulk'sun Ege. Hadi yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü. Aslanım benim. Nereye gidiyorsun? Hulk'u mu takacaksın? He, tak tak aferin. Bekle sen göreceksin. Aa, kafasını uzattı Ege. Hadi Ege gel. Gel benim oğlum. Aslanım benim be. Yürü be. Yürü. Yürü Ege. Aa, Ege oradan ne yapıyor? Kafası da ters. Yürü oğlum yürü. Hadi Hulk göster gücünü. Hadi Hulk. Gel beraber gidiyoruz Hulk. Evet. Yürü. Hadi parçam. Aslan parçam benim yürü. Aa, Ege. Ege yürü. Yavaş yavaş yürü oğlum. Ben senin arkandayım, korkma. Yürüsene oğlum. Neden? Aa, aman Allah'ım. Bu kim? Anneymiş lan bu. Ege. Anneymiş bu. Aa, dişleri fırçalıyormuş ya Ege. Ya bizi korkuttu be Ege. Değil mi? Gel gidelim annemizin yanına. Hadi yürü. Yürü gidelim oğlum yürü. Koş.